Değerli sunucularımıza sözü bırakıyorum. Velhasılla beraber Vincere günümüzün ikinci mücadelesi başladı.
Bakalım kim daha iyi pozisyon alacak? Elandor şu an Kaplumbağanın önünde. Aslı hemen karşısında. Itachi de oraya yakın. Bak mesela Itachi şu an markaja başladı.
Evet. Ve doğru olanı yapıyor. Kasuga geldi şimdi. Itachi biraz terste kalmış olabilir. Ciddi bir hasar çıkıyor şu anda tabii ama kayıp burada pitin içine doğru girmesine rağmen Kasuga'dan hasar gelmeye devam ediyor ve Kasuga çok ciddi hasar çıktı.
Oy Tumar.
Moji de burada ejder formuna geçmiş ve müthiş bir ulti kullanımı geliyor Farsa'dan. Paramparça etti neredeyse burayı ama şu anda oradan kaçması gereken bir isim var, o da Antimatter. Şimdi sekmeye başladı. Röntgenden bir yavaşlatma efekti. Hala o beklenilen stun gelmiş değil. Elandor içeriye doğru da girdi. Kışkırtmayı da kullandı. Havayı da zıplattı ama hasar yeterli olmayacak.
Yetmiyor.
Bu Itachi çok tehlikeli bir operasyona doğru girişti ama bakalım devam edecek mi? Evet, devam ediyor. Itachi orada Antimatter yakalayabilir. İçeriye doğru atıldı Antimatter.
Kule altı.
Güzel bir şekilde havaya savurdu. Sersemletme geliyor ve Itachi Pinker skorunu çekiyor olacak. Çok önemli bir skor.
Buraya orta koridor. Tımar birazcık geç kaldı.
Evet.
İlk başta bir hareketlendi. Sonra dedi ki hani bunlar bırakacaklar. Orta koridora geri dönecek diye orta koridora Aslı'nın yanına yaklaştı ama sonradan içeri tekrardan girdi Itachi ve o pozisyona gelmekte çok geç kaldı Tımar. Bu pozisyonda da ne oldu? Olan yine nişancı oldu.
Şancı oldu gerçekten.
O olan hep nişancı olur zaten yani hani masum.
Evet. <laughs> Ve işte şimdi burada mor güçlendirmeyi alıyor olacak Esti ve artık Kaplumbağa ikinci kez burada oyun alanına gelmiş durumda. Röntgenin yerinden de haberdar Tumar ve rahat bir şekilde Kaplumbağa'da Elandor güzel bir bölgeye doğru da çekti gerçekten. Şimdi Kasuga görüşü veriyor. Esti üzerinde bir yavaşlatma var. Röntgen sersemletmeyi çok uygun kullanamadı. Ultisini kullandı ama evet, sokmuyor.
Bak görevleri sokmuyorlar.
Güzel bir ulti geldi ondan şimdi. Hala da beklemeye devam ediyor. Esti'ye de pozisyon hazırlamak istedi. Moş. O da ejder formuna geçmiş. Sersemletme geliyor Elandor üzerinde ve Tumar Kaplumbağayı almayı başarıyor garip bir şekilde ve kışkırtılan bir Esti vardı.
Aa, Novaria'da kaldı.
Elandor buradan çıkması gerekebilir. Kasuga çok ciddi hasar çıkartmaya devam ediyor ve çok güzel bir hasarla beraber Elandor'un düştüğünü görebilirdik ama Röntgen çok iyi bir şekilde yardıma geldi ve Tumar Elandor'u almayı başaracak.
Oo. Ama sonunda Kasuga da düşecek.
Kasuga çıkma ihtimali yok gibi gözüküyor ve Moji burada skorun sahibi oluyor.
Birebir takas ama yine burada Kaplumbağa şey tarafından, Vincere tarafından çalındı. Az önceki pozisyonda çalındı. Itachi birazcık içeride. Canı azaldı ama çıkacak oradan. Yani yetenekleri hep şey için kullandılar. Orada ulti dahil olmak üzere.
Şu anlık ne düşünüyorsun maçın gidişatı hakkında?
Rakip dengeli gibi.
Dengeli değil mi? Daha biraz erken tabii bazı şeyleri konuşabilmek adına belki de ilk Lord'dan sonra konuşmak daha uygun olabilir. Elandor SD yakalayabilirdi ama işte orada farkıyla çıkacak. Havaya doğru savurdular. Yavaşlatma da geliyor Tumar'dan ve çok rahat bir skora dönüşecek.
Çok derin.
Yani en azından Elandor için mutluluk verici bir haber var. Daha Kaplumbağa'ya 35 saniye var, katılabilecek.
Ama yani bu kadar içeri girmesi o ulti.
Oo, Itachi Pinkeri'yi yakaladı orada. Röntgenden de bir ulti kullanımı geliyor ve Pinkeri'yi patlatıyorlar adeta. Antimeter çıkmaktan başka hiçbir çareye sahip değil. Tumar'ın da burada manasının az olduğunu görüyoruz. Itachi oynamak istiyor. İki oyuncuyu havaya savurdu. Esti'nin geldiğini görünce de geriye çekilmekten başka bir çaresi kalmadı. Oo, dörtlü baskın.
Burada
Kalabalıklar Antimeter durumun farkında. Yani bu görüşü almaları kötü olmuş olabilir. Pinkeri'yi atladı orada Elandor ama Pinkeri'den de güzel bir refleks. Hızlı bir şekilde geriye çekildi ve orada kışkırtmayı ya da havaya savrulmayı yemedi.
Itachi şu an çok baskı oluşturuyor rakibin üzerinde. Sürekli böyle görevler öncesi.
Oo, Antimeter havaya doğru savurdu orada rakibini.
Oh.
Kışkırtma da geliyor ve sonra Pinkeri'nin adeta şutuyla karşılaşacak ve kurtaramayacak.
Oh.
Burada gol oluyor.
Evet.
Pinkeri sonunda o istediği skoru, aradığı skoru buldu.
Antimatter çok iş yaptı burada.
Oo, içeriye bir daha geldiler.
Oh.
Itachi'yi kovalamak istiyorlar. Ve Esti burada Itachi skorunu da alacak. Röntgen bölgeye yakın Elandor. Acaba savaş isteyecekler mi burada? Antimeter'ı da görüyor ama tabii yani 4'e 2'lik bir durumdayken burada savaş istemek çok da mantıklı değilmiş gibi. Özellikle de iki oyuncunuz da ölüyken çok zorlamamak lazım. Burada herhalde minyonları temizlemek için atılmış bir röntgen ultisi var. Elandor Antimeter'ı orada kışkırttı. Tabii röntgen de hızlı bir şekilde kuşa dönüşüp uçacak.
Kuş.
Hızlı bir şekilde kapatmak isteyebilir. Pinkeri Lord'a ciddi hasar verecektir.
Bu daha çok yemleme gibi. Lord'u bitireceklerini zannetmiyorum.
Bruno çok vuruyor ama Lord'a. Bakalım şimdi Elandor yaklaşmaya çalışıyor.
Oh.
Yavaşlatma etkisi, Tumar'dan bir ulti gördük orada. Hala girmeye çalışacak Elandor. İzin vermek istemiyorlar. Kışkırtma da geldi ama burada pençesini atamadan Pinkeri onu öldürüyor olacak.
Ve yine Novaria!
Şimdi Tumar'dan yine Novaria'da kalıyor burada Lord.
Tımar!
İnanılmaz bir pozisyon Tumar. Takımına çok fazla şey katmaya devam ediyor. Vincere yani ikidir Tumar'ın ellerinde bir kaplumbağa bir Lord aldı. Şimdi içeriye doğru girmek isteyecekler Tumar'dan adeta bir sniper atışı gibi bir vuruş ve çok güzel bir şekilde duvara vurmuştu.
Aynen. Oy! Kuş avcısı.
Pinkeri affetmiyor. İkinciyi de alacak ve burada Vincere çok ciddi bir avantaj ele geçiriyor.
Takımıyla beraber belli nokta, özellikle ormancıyla uyumu birazcık şu ana kadar göz doldurmadı diyebilirim. Elandor birazcık pozisyon almada.
Antimatter girişini yaptı burada. Uuu, havayı da savuracak Elandor ama Elandor birazcık tanki gibi gözüküyor. Orada kışkırtılan iki isim vardı. Yine Röntgen'den güzel bir ulti ama Tumar burada Moji'yi düşürmeyi başaracak.
Moji! Moji düştü. Elandor da düşecek.
Elandor da düşmek üzere, ultisini atamadan Tumar tarafından affedilmiyor burada. Tumar maça damga vurmaya devam ediyor. Antimatter ışınlanla beraber güzel bir oyun oynamak istemiş olsa da yine de başarılı olamayacak. Ve burada bir kez daha büyük bir ihtimalle Lord'u veriyor olacaklar. Çünkü Elandor yok, pençe yok.
Evet, yani Elandor yine düştü. Bu pozisyonda. Ya şu oluyor. Hem Yuzong hem Cho bir şekilde giriyorlar ve çıkmayı başarıyorlar da. Elandor onlar çıkınca ortada a diye kalıyor böyle.
<laughs>
<laughs> Yani onun çıkma konusunda sıkıntıları var.
Ya bir de Elandor'u gerçekten koşturtmayı bıraktım. Yürütmüyorlar bile. Öyle bir yavaşlatma etkisinde kalıyor ki o.
Evet. Boşuna gidemiyor. Tımar sürekli 3 ekran ötede oynadığı için
Yani bu arada üst inhibitörü de aldılar. Bakalım deneyecekler mi? Emoji'den bir ejder formu gördük. Aralarına doğru da aldı. Ama yarı canı kadar da çekiliyor şimdi. Aralarına girip belki bir oyun isteyebilir ama çok ciddi hasar alacak. Oradan çıkmak zorunda kaldı. Lord'un da düşüşüyle beraber Vincere burada çok da ısrarcı olmayacaktır.
Lord'u kestiler en azından.
Sadece alt inhibitörü kaldı burada Velhasıl kadrosunun.
Ve tabii bir sonraki Lord'u beklemek isteyebilirler garantiye almak için. Veya hazır baskı vermişken şöyle alt koridordan da bir
Bir açık belki. Teşekkür ediyoruz rejimize. Hasarları verdiler ama Kasuga da çok ciddi hasar çıkarmış. Evet, şimdi Lord geldi.
Yuzong çok uzak yalnız buraya.
Çok uzakta, senin de belirttiğin gibi aşağıda. Yani istemeyecektir Velhasıl şu anda en azından şu noktada savaşa girmeyi ve hani elinizde burnunuz varken ciddi de vurabiliyorsunuz Lord'a. Ama Itachi yaklaştı yine de. Ama Lord'un artık çok az canı kaldı.
Tımar'a gitmeye çalışıyor.
Burada Lord'u almak isteyecekler ve Esti çok zorlanmıyor tabii ki de rakip pençe burada olmayınca. Antimatter belki de ileriye doğru atlamak isteyecekti ama menzilinde herhangi bir oyuncu olmayınca o da takımıyla koşmayı tercih etti. Görünmezlik basmışlardı. Elandor'u havaya doğru savuracaklar. Sersemletme de geldi. Çok ciddi hasar çıkmaya devam ediyor ve burada Elandor'u affetmeyecekler.
Sersemletmeye. Yine düştü.
Bu da belki de oyunun fişini çektikleri hareket olabilir.
Moji.
Moji de yakalandı. Esnek olmaya devam ediyor. Moji'den bir ejderha formu gördük. Kaçmak için belki de ama çok ciddi hasar alıyor.
Nereye?
İndi orada. Hasarını verip canını sağlamak istiyor ama yeterli olmuyor.
Tımar'a vuruyor.
Şimdi canını çok güzel bir şekilde dolduruyor pasifiyle beraber ama Röntgen geride Esti'den kaçmak zorunda. Canı çok az. Kasuga yukarıda Moji'ye doğru çökmüş gibi gözüküyor.
Lord da geldi.
Antimatter güzel bir şekilde içeriye doğru atladı ama yeterli değil.
Oo.
Moji'nin ölümsüzlüğü alındı ve bu ölümsüzlükten sonra da Painkeri tarafından skora dönüştürülüyor. İki oyuncusu eksik burada Velhasıl'ın ve maçın bitişi artık çok yakınmış gibi.
Sonra düşecek.
Soro'yu da yakalayan bir Kasuga var. Artık iki oyuncuyla savunma yapmak neredeyse imkansız gibi.
GG.
Painkeri'nin orada ölümsüzlüğü alındı. Itachi onun da ölümsüzlüğü alındı. Röntgen her ne kadar burayı bir dur deyip ultisiyle hasar vermeye çalışıyor olsa da burada kazanan Vincere kadrosu olacak.
Ve böylelikle ilk galibiyetlerini alacak Vincere de galibiyet hasretine son veriyor. Sonunda takım çevrim içi.